İhtiyar. Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Sen hala yürür müsün?
Ya sana ne demeli? Koskoca kadısın. Yok mudur bir rahvanatın? Hele bir soluklanalım.
Nereden gelir, nereye gidersin böyle desem, yoldan gelir, yola giderim dersin yine.
Çekiç dövdürmeye vardım demirciye.
Taş mı kırarsın? Elime almışlığım yoktur ama iyi iş görmüş demirci.
Ahilerimiz iyidir. Helalinden kazanmak kadar işi iyi yapmak da mühimdir. Ustalarımız hem iyi hem mahirdir. Ee, demedin hala, yok mudur bir atın?
Yanına atla varsam da yürüyerek devam ederim yola. Gerçekledim, gördüm.
Hazreti Musa bir gün ellerini göğe açıp Rabbim bana bir yoldaş ver dedi. Akşam olunca yemeğini yiyecekken bir de baktı ki evde tek damla su yok. Testiler kendileri susamış. Nasıl varırım şimdi çeşmeye diye sızlanırdı. Kapı vuruldu, açtı. Bir derviş geldi, bir akçe istedi. Hazreti Musa onun eline bakraçları verip git çeşmeden su doldur getir dedi. Derviş de bakraçları doldurup getirdi çeşmeden. Ona bir akçe verip gönderdi Hazreti Musa. Sonra ellerini göğe açıp yakardı yeniden Rabbine. Rabbim bana bir yoldaş ver. Hızır yanına oturuverdi. Seninle nasıl yoldaş olacağız ey Musa? Geldik gördük ki sen bir iş gördürmeden yolda kalan aciz bir dervişe bile tek bir akçe vermezsin. Kendine bir yoldaş arar isen artık sen benim arzularıma uyacaksın. Arkadaşı Yuşa, Hazreti Musa'ya dedi ki, Yuşa da o zamanlar peygamberiydi ama hüküm sahibi değildi. O çağlarda hüküm sahibi Musa peygamberiydi. Yuşa dedi ki, Hızır'ın ne türlü incelikler bildiğini bilirim. Bu yüzden gücüm yetmez ona yoldaşlık etmeye dedi ve ayrıldı.
O vakit ne gelirse başa yoldaştan değil yoldandır.
O yolda gördüğüm katili buldum. Ama zabitan kaçırdı elinden.
Katil o dersin kesin.
Ve gördüğüme inanmaz isem neye inanırım ihtiyar?
Benim inandıklarımın arasında pek azı göz ile görülür. Hele bu yarı ama gözlerimle azdan da azı görünür.